Hatırlıyorum ama.
Hatırlıyorsun, bir program yapmıştık. Ben Almanyalıyım. İzine geldim. Efendim?
Memnun musun amca hayatından?
Ben kendi hayatımdan memnunum. Tabii ki bir 80'i aşmış insanım.
Abi hayatından memnun. Yanlış hatırlamıyorsam Almanya'dan emekliydin abi.
Buradan da emekliyiz, Almanya'dan da emekliyiz.
İki taraftan da emeklisin.
Evet.
Amca zaten hayatından memnun olur.
Sen memnun musun abi?
Memnun değilim abi.
Hani bu doğruları söylememe mani değil. Şimdi bizde emekli, İsviçreli arkadaş konuştu demin, onu dinledim. Onlar da kaça bilmiyorum. Kadın ve erkek şu anda 67 yaşından evvel emekli olamaz. Buradaki gibi işte birisinin emriyle efendim emekli parasını 7500 yaptım, 8500 yaptım, 10.500 yaptım yok. Orada herkes çalıştığı sene kadar sosyal sigortalara para öder ve karşılığına emekli alır. İkimiz de işçiyizdir. Mesela siz çalışmışsınızdır 20 sene, ben çalışmışımdır 30 sene. Tabii ki ben sizden fazla alırım. Buradaki gibi değil. Ama normal hayata geçerseniz bizde olan şu burun büyüklüğü orada yok. Kimse kimseye müsaadesi olmadan sen diye hitap edemez. İsterse çöpte olsun, isterse ne. Bir resmi müesseseye gidersiniz, doktor veya memur kalkar, kapıyı açar, buyur eder sizi. Ondan sonra siz girersiniz, arkasından kendisi girer. Buradakiler gibi değil. Şimdi burada ben dikkat ediyorum bizim gençlere. Her şeyim olsun, iPhone'um olsun, bilmem ne telefonum olsun, altımda arabam olsun. Fakat yeter ki iş olmasın. Öyle değil. Orada İsviçre'yi bilmiyorum. Ama Alman bir mühendis dahi Almanya'da 3 posta çalışırlar. Sabahleyin 6 ile 2 arasında, 2 ile 10 arasında, 10 ile sabah 6 arasında. Bir mühendis arkadaş dahi sadece rapor yazmak için ofisine gelir. Gerisini işçi elbisesiyle işçilerin başında olur. Yani tam çalışırlar. Örneğin buzdolapları vardır, şu kadardır. Her gün alırlar. Kaç dilim peynir lazım, kaç dilim şu lazım, bu lazım, o kadar alırlar. Eline bir çizelge yazarlar yani. Eve şu lazım, şu lazım, şu lazım, onu alırlar sadece. Bizdeki gibi 5 kilomuz alıp da bir kilosunu yüzü kararınca atmazlar. Ben burada haberlerde duyuyorum işte 30 milyonu besleyecek, şunlar atılıyor, bunlar atılıyor diye.
İsraf var.
Fakat şöyle bir şey var. Şimdi ben arkadaşın söylediği aynı fikirde değilim. Türkiye'nin bu hale düşmesinin suçlusu iktidar değil, sizlersiniz. Neden siz Ettiniz bir.
Müsaade ettik?
İkincisi şöyle bir şey var. Yani kimse beni yanlış anlamasın. Ben sizle birkaç defa röportaj yaptım. Türkiye büyük bir pasta. 85 bin tane de karınca var. Herkes gücünce ısırıyor. Şurada ben 10 senede bir sürü kişilerle tanıştım. Lokantacı, simitçi, şunu bunu bilmem nesi. Ya diyorum kardeşim bu işçilere sen sosyal sigorta parası ödüyor musun?
Ya diyorlar amca sen Avrupalısın. Nasıl bir şikayet edecek halin yok ya. Sigorta neymiş? Ödemiyoruz diyorlar. Şimdi hayatta insanoğlu bir kere ölecek. Ölüm kurtuluştur. Ya sakat kalırsan, sigortan da yoksa ne yapacaksın? Çoluk var, çocuk var. Ondan sonra kadınsa affedersin fuhuşa, erkekse hırsızlığa gidecek. Öyle mi? Bu hepimizin başına gelen bir şey. Aç köpek fırında derler.
İnsanoğluyuz. Herkesin başına gelebilir.
Ha. Yani Almanya öyle bir ayarlamış ki modern komünizm. 1578 euro asgari ücretin tutarı. Bundan kira da vereceksiniz. Her şeyi vereceksiniz ama orada şöyle bir usul var. Sosyal devlet olduğu için iki çocuğunuz var. Örneğin 1000 lira para kazanıyorsunuz. Paranız yetmiyor. Devlet diyor ki size ben diyor geriye kalan 1500'e 500'ü tamamlarım. Günün birinde çalışırsan bu parayı bana ödeyeceksin. Ama iş bulup çalışamazsan öyle veya böyle sebepten hibe oluyor. Çocuğunuz liseye gidiyor. Masrafının altından kalkamıyorsunuz. Devlet diyor ki ben onun altından kalkarım. Çocuğunuzu okutuyor ama hediye etmiyor. Diyor ki üniversiteyi bitirdiği zaman diyor bana ayda 100 lira geri ödeyecek. Tabii iş bulursa. Yani şöyle topyekün düşünürsek buradaki istatistikler doğruysa Almanya'nın evsiz barksız dışarıda yatan insanların sayısı buradan fazla. Yani göründüğü gibi arkadaş bazı şeyleri doğru söyledi. Göründüğü gibi orası sütlük limanlık değil. Şimdi bizler burada çok para harcıyoruz. Neden para harcıyoruz? Aradaki kur farkından faydalanıyoruz. Yani oradaki işçi fazla kazandığından değil. Oradaki işçinin kazandığı ancak kirasını şunu bunu ölçerseniz karnını doyurur.
Yani oranın da para birimine göre orada alım gücü burayla aynı diyorsun abi.
Evet, adım. Fakat Türkiye şöyle bir hata yapıyor. Durmadan zam yapıyor. Kişiler de istiyorlar zaten bunu. İşte işçiler şunu alsın, memurlar bunu alsın. Unuttukları bir nokta var. Bu nokta da şöyle ki dünyanın hiçbir işvereni yapılan zamı cebinden ödemez. Ne yapar? Malına bindirir. Mala zam bindiği zaman neticede kimin başına yıkılır bu? Halkın. Bilmem BİM'deki, Şok'taki, bilmem AVM'lerdeki şeyler fiyatları hep yükselir. Hele hele dolarla veyahut da euroyla alıyorsa bir şeyi o zaman daha çok yükselir. Yani halkımız demesi lazım ki benim kanaatim ki Alman halkı bunu yapabiliyor. Bize zam vermeyin ama enflasyonu kontrol edin. Bunu diyebilmesi lazım. Sonra şöyle bir şey vardır. Bize serbest piyasa, sizin yaşınız müsait değil gerçi de özel zamanda geldi. Serbest piyasa demek siz suya diyorsunuz ki 5 lira fiyat koymuşsunuz. Ben de bakıyorum müşteri olarak param varsa alıyorum yoksa almıyorum. Eğer oranın başbakanı gelsin şu suyun fiyatını arkadaş sen 3 lira yapacaksın diye müdahale etsin kapıdan kovarlar. Çünkü karışma hakkı yoktur.
Erdoğan buna rağmen karıştı. Hakkı yoktur karışmaya. Alma kardeşim. Şimdi birisi et satıyor veya şunu satıyor, bunu satıyor. Peki almazsak ne yapar o eti? Neticede kokudur. Peynir almazsak küflenir. Zeytin almazsak kurtlanır. Ama kışın ortasında sen illaki ben erik yiyeceğim dersen adam Arjantin'den erik getirir. Tanesini 10 liraya 20 liraya satar. Suçlu kim? Halk. Ben Ege çocuğuyum. Doğum itibariyle 40 doğumluyum. Bir zeytini 3 defa da ısırmak mecburiyetindeydik. 2 defa da ısırırsak tokadı yerdik anamızdan babamızdan. Ama buna rağmen 83 yaşına geldim. Yani insanoğlu ölmez. Fakat bakıyorum ben şeye, lokantalara, kafeteryalara, hepsi dolu. Bu çocuklar çalışmıyor da. Ne yapıyorlar? Ana ver, baba ver, abla ver veyahut da çalabiliyorsa çalıyor. En büyük.
O şekilde geçimini sürdürüyor.
O şekilde yani acayip bir şey. Kendi bindiğimiz dalı Nasrettin Hoca'nın hesabı gençlik olarak kendiniz kesiyorsunuz sizler. İşinize yarayanı seçeceksiniz, yaramayanı seçmeyeceksiniz. Mesela Almanya'da benim yaşadığım eyalette Laschet diye bir başbakanlığa soyunan birisi vardı. Kazanamadı, hemen istifa etti. Ama bak Bahçeli'ye, bak Kılıçdaroğlu'na, bak diğerlerine, koltuklarına yapışmışlar. Benim dedem efendim şu partidendi, ben de bundan olmak zorundayım. Kardeşim sen kaç yaşındasın şu anda?
24 abi.
83'ten 24'ü çıkar. O kadar aramızda yaş farkı var. Benim tecrübem var ama sen aramızdaki yaş farkı kadar modern çağda dünyaya geldin. Benim senin bilgine hürmet etmek zorunluluğum vardır. Tersi değil. Yani işte amca şöyle dedi, teyze böyle dedi değil. Sizlerin beyniyle ne yapıyorsunuz televizyonda veyahut da radyoyla şunla bununla baş edemediğiniz zaman küçük çocuklara veriyorsunuz. Onlar bal gibi yapıyorlar. Değil mi? Yani suçu her zaman başkasında aramayacağız. Gençlik olarak uğraşın, siyasetle uğraşın ama bilinçli uğraşın. Adam devirmek için değil. Çünkü şöyle bir şey düşünün. Benim kanaatim bu. Erdoğan gitti bu sefer diyelim. Kılıçdaroğlu geldi. İşi gayet basit. Ne diyecekti? Ben yapmadım ki bu borcu, o yaptı. Ben bu 83 yaşıma kadar 27 tane Erdoğan 27. başbakandı. 27 tane başbakan devrini yaşadım. Hepsi birbirine suçlular attılar. Ama asıl suçlu kim? Bence halk. Seçme. Çalışanı seç. İsim önemli değil. Parti de önemli değil. Çalışanı seçin. Ve kendiniz de aday olun. Siyasetle ilgilenin. Çünkü siyaset demek memleketin istikbali demek. Dünyada biz sayılı ülkelerden bir tanesiyiz. Genç nüfusa sahip olan. Almanya şimdi %69'u yaşlı, 1 milyon 800 bin işçi istiyor. Aman diyor gel, yeter ki gel. Sen diyor ne mesleği öğrendiysen öğren.
İş bulduğunu ispat et bana, ben sana diyor oturma müsaadesi veririm. Gidebilirsiniz. Bu mümkün. Hani İsviçre'nin bir avantajı var bize göre. İsviçre tarafsız bir ülke biliyorsun. Yani tarafsız ülke olduğu için kimse ona saldırmaz. Harp etme imkanı yok. Ama Almanya öyle değil. Şimdi Almanya ortak pazarın motoru. Zaten Avrupa Birliği demek Avusturya, Almanya, İsviçre. Bunlar motordur. Diğerleri bugün ben Avrupa'da sınır olmadığı için bütün ülkeleri gezdim. Çoğu bizim yarımız bile olamaz. Allah bize güzel bir ülke ihsan etmiş. Fakat bunu bu hale getiren maalesef maalesef insanlarımız. Deprem hariç böyle bir güzel bir ülke, üç tarafı denizlerle çevrili, 7 tane büyük nehri olan başka bir ülke yok dünyada. Hani uğraşın gençler. Bu sizin istikbaliniz. Affetmeyin. Almanya'da öyle bir şey ki kolay kolay sokakta polis göremezsiniz. Çünkü neden? Herkes polistir. Siz bir suç işlersiniz. 20 senelik, 30 senelik komşunuz şikayet eder sizi. Der ki arabasını yıkadı suyla. 40 senedir bizde suyla araba yıkamak yasak. Ama su fakiri ülkede adam sokakları suyla temizliyor. Şimdi sizi Ankara'ya gönderelim. 85 milyonun başına 85 milyon polis dikmeniz lazım. Bir de diktiğiniz polislerin de namuslu olması lazım. Özellikle bir lafı var. Diyor ki benim memurum işini bilir. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Yemek zorunda. Benim iki tane yeğenim öğretmen. Önce doğu hizmetini yaptılar. Sonra sordular, amca dediler hangi şehri isteyelim? Ben dedim büyük şehirler hariç hangi şehri isterseniz isteyin. Çünkü namuslu bir insan şehirde yaşayamaz. 10 bin, 15, 20 bin lira olan kira olan yerde nasıl kira vereceksiniz? Nasıl evleneceksiniz? Memleketin istikbali de kötüye gidiyor.
Çalmadan çırpmadan yapamaz diyorsun.
Yapamaz. Büyük şehirde yaşayamaz. Şimdi ne yapmak istiyorlar? Diyorlar ki biz emeklilere yardım edelim. Dün haberlerde dinledim. Emekliler gitsin memleketlerine yerleşsin. Nasıl 4-5 ay orada kalıyorlar. Daha fazla bir şeyler yapılması lazım. Gidip oralara fabrikalar kurulması lazım. Ben geçen sene buradan hızlı trenle Takonya'ya kadar gittim. O kadar boş araziler, işe yaramayan araziler var ki git fabrikaları oraya kur. Ama fabrika kurmakla yetmiyor. Yolunu yap, okulunu yap, altyapısını yap. Bak halk nasıl gidiyor oraya. İş sistem, disiplin. Maalesef disiplin yok. Yani ben diyorum ki Almanya'ya, Avrupa'ya heves etmenize lüzum yok. Onları taklit edin diyorum yeter. Çünkü başka türlü bir şey istesek patent parası isterler. Taklit etsinler sadece.
Çünkü artık cebinizde veya evinizde bütün Avrupa ülkelerini görüyorsunuz. Geçenlerde ben şurada Türk İş Caddesi'nde oturuyorum. Arnavut kaldırımı vardı. Onu söktüler, asfalt döktüler. Asfaltı da yoldan aşağı yukarı 10 santim yüksek yaptılar ki sanki bilinçli gibi, düşman gibi yağmur yağdığı zaman su ya sağa akacak ya sola akacak. Onlar nereye gidecek? Evlerin içerisine, evlerin temellerine. Değil mi? Avrupa'da yaptığı zaman onu betonla karıştırıyorlar. 40 santim yapıyorlar kalınlığını. 40 santim. Burada kadınların makyajı gibi. Zaten sıcak ülkeyiz. Ne oluyor? Belli bir müddet sonra asfalt erimeye başlıyor. Ondan sonra ayaklarınız şakır şukur yapışıyor. Kuşadası'nda olduğu gibi duymuşsunuzdur. Yani aslında işimiz çok basit yapana, ama yapılmadıktan sonra ben siz gençlere acıyoruz. Biz geldik gidiyoruz.
Çok teşekkür ediyorum abi güzel yorumlar için. Çok sağ ol.
Rica ederim. Gençler kolay gelsin.
Abi sağ ol, ağzına sağlık.